Merhaba arkadaşlar. En son buraya kadar gelip pilotlarımızı göstermiştik. Şimdi bugün ne yapacağımızdan kısaca bir özetleyeyim. Bugün ilk testimizi ve ilk verilerimizi, modelimizi geliştirmeyi öğreneceğiz. Tabii önce burada şöyle bir şey göstermek istiyorum. Spearman diye. Bu bize kullanacağımız iki değer arasındaki korelasyon değerlerini gösteriyor. Bunu ben size işte göstermek için, örnek için yapıyorum yani. Burayı yapmadan da öğretebiliriz ama bunları görelim ileride çünkü kullanacağız bu değerleri. Tabii bunu bütün veriler arasında yapmaktansa işte bunu önce işte NP array'lere çevirip bu array'ler arasında kıyaslama yapıyoruz. Hemen şurayı bir çalıştıralım ve şu sonuçlarımızı bir görelim ben size anlatırken. Bunları bizim için yani ne demek Spearman, bunu internetten araştırırsanız iki enerji arasındaki bize korelasyonu gösteriyor. Yani korelasyon değerlerini. Şöyle gördüğümüz zaman bakalım mesela enerji ile saat arasında bu kadar değerde bir korelasyon varmış. İşte enerji ile burada şey değiştirmemişiz. Bu enerji ile mesela aylık olacak bu. Aylık olarak da bu kadar bir değerde şey varmış. Bu korelasyon değerlerini işte ileride bize fikir vermesi açısından kıymetli. Ben burada size göstermek istedim nasıl hesaplandığını. Şimdi asıl önemli yere gelirsek burada bizim hava durumumuzda şimdi demin bir ısı sıcaklık değerleri yapmıştık. Onu bir açayım size hatta. Şöyle burayı çalıştıralım. Gelecektir. Şimdi onların arasında bazıları bizim için değeri yok yani. Bizim oradan bizim işimize yarayacak verileri almamız lazım. Bu minvalde şöyle şunu kapattım. Şunu kapattım. Ben heatmap açacaktım. Şuradan şurayı bir açalım. Heatmap'i. Heatmap'i açma sebebim orada neyi nasıl çıkartacağımızı size öğretmek. Bakın burada hava durumunu update ettim ve burada bazı sütunları çıkarttım. Neden bu sütunlar? T, D, U, D, R, F, X sütunlarını çıkarttım. Sebebi buradan heatmap'e bakarak bize lazım olanları alacağız. Bize ne lazım olabilir? Birazdan heatmap açılınca da göstereceğim. Şöyle bir yandan bakayım. Şöyle kapatalım. Şunu da kapatalım. Açılıyordur büyük ihtimalle.
Değerleri yüksek olanlar bize lazım. Aynen işte açıldı. Şurada. Şimdi bakıyoruz burada. Bakıyoruz. Temperature'ın değeri yüksek. Bakın 0.79. Temperature olacak. Mesela TD değerleri yüksek. TD bu arada nem yoğunluğu anlamına geliyor. Ve başta baktığımız zaman Q da önemli. İşte burada değerleri düşük olanları mesela DR, FF, FX. Bakalım başka ne çıkartmışız. İşte DR, FX. Bunları buradan çıkartıyoruz ve bu şeyi update ediyoruz. Ardından burada train test split. Tabii şurayı da gözükmüyor. Burada bakın sklearn modelini import ettikten sonra burada artık verilerimizi yavaş yavaş ayırıyoruz. Diyorum ki verilerimi benim train ve test olarak ayır. Train'in teste oranı 0.2, yani %80'ini eğitim verisi, %2'sini de test verisi olarak ayırıyorum burada. Ve bu ayırdığım veriyi şurayı komple açayım artık. SVR fonksiyonuyla kernel'ımı RBF seçiyorum. Tabi burada farklı kernel'lar var, işte ileride kullanacağız. İşte diagonal var. Birkaç tane daha var. İşte hepsini işinize gelen hangisi onu seçiyorsunuz. Ben burada RBF'i seçtim. Ve fit. Fit fonksiyonu bizim modeli eğitme fonksiyonumuz. Fit. Diyorum ki benim ayırdığım işte X-train şey verileri, elektrik verileri. Bakın buradan görebilirsiniz. Y ise enerji. Y train update. Hava durumu verileri. Bunlara gidiyorum modelime. Modelim bu. Benim SVG kernel'ım. Eğitiyorum. Ve diyorum ki tahmini sonuç bana SVG'nin predicted X-train. Tahmini sonucu ver. Ama bu tahmini sonuç bizim için yani bunun doğru mu değil mi bilemiyoruz. Bu yüzden R2 skoruna ve mean square error'a bakacağız. Bu R2 skoru bizim başarı oranımızı temsil eder. Bir çalıştıralım bakalım bizim şu an yaptığımız bu kernel'da başarı oranımız kaç? Hemen çalışıyor şu an. Birazdan bize başarı oranımız buraya gelecek. Şurayı bir clear edeyim. Tabii şu an başarısız bir sonuç elde edeceğiz. Tabii ben bunu şu an bilerek yapıyorum. Çünkü yani başarısız olup bunu nasıl düzeltebiliriz? Yani benim amacım burada size bunu öğretmek. Burada çok düşük bir sonuç gelecek. Bu gayet normal. Bakalım yine de bir sonucumuzu görelim.
Tabii şunları açık bıraktığım için gecikiyor. Şunları kontrol C yapalım tekrardan. Bir sonraki şeyimizde bizi yormasınlar. Evet arkadaşlar. Şu an sonucumuz geldi. Bu süre bilgisayarınızın kalitesine göre, işlemcisinin gücüne göre değişebiliyor. Burada ilk şeyimiz, buralar bizim tahminlerimiz. Predicted tahmin. Bu R2 skorumuz. Şimdi bu R2 skor şöyle tanımlanır. Bu maalesef %1.8 başarı demek. Bu çok düşük bir başarı, kabul edilemez bile %1.8. Hata oranımız ise %40. Bakın, squared error dediğimiz için. Buna oranlar çok kötü. Tabii ben demin de açıkladığım gibi bunları bilerek böyle yaptım. Şimdi bunu yükseltmenin farklı yolları var. 3 tane popüler yaklaşım var. Bir sonraki dersimizde bu 3 popüler yaklaşımı göreceğiz. Ve bu oranı yavaş yavaş yükselteceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.